Gittin be evlat. Vakitsiz gittin. Ben dururken sen gittin. Çok çok uzaklara gittin. Olsun. Sen ne kadar uzakta olursan ol, yüreğin bıraktığın yerde olacak. Bende olacak. Yüreğimde kalacak. Kerem Alicik babasız kaldı. Müjgan'ın gözleri yaşlı kaldı. Hani sen Züleyha ile kavuştuğunda dedin ya, baba Müjgan da mutlu olsun isterim dedi. Kerem Ali'yi de kollayacak, ona sahip çıkacak biri olsun isterdin. Evlat, galiba şimdi öyle biri var. Ben, ben senden icazet almaya geldim. Eğer böyle olacaksa, şartlar bu şekilde olacaksa ben baban olarak razıyım evlat. Sen hep beni dinledin, hep bana güvendin, hep bana inandın. Sen de razı gel be evlat. Müjgan senin uğruna çok gözyaşı döktü. O da mutlu olsun. O da istediğini yaşasın. Kerem Ali'mize de sevgisini verecek bir kucak olsun. Canım oğlum. Çok özledim seni. Nurlarda yat sen. Nur içinde yat Yılmaz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.